Kendinize ait bir proje oluşturacaksınız.
Hocam peki sadece fikir mi yoksa baya baya yapacağız mı?
Yok, sadece mantığını ve işlevselliğini anlatacağınız bir dosya hazırlamanızı bekliyorum.
Ben hiç uğraşamam.
Hocam eğer sizin de izniniz olursa bizim sınıfta en cins fikirler şu arkadaştan çıkıyor. Şu. Ben siz de izin verirseniz onunla eş olmak istiyorum.
Oğlum sen iyi bir şey mi söylüyorsun, kötü bir şey mi? Ben hala çözemedim bunu.
Hocam eşli mi olacağız?
Evet Asiye, grupları ben yapacağım.
Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı.
Hepinizden orijinal, hayatımızı kolaylaştıracak parlak fikirler bekliyorum ona göre.
Peki hocam şimdi her şeyle ilgili olabilir mi? Yani saç bakımı falan da olabilir.
Yani elbette ilginç bir fikrin varsa neden olmasın?
Hocam peki kaç kişilik gruplar olacak?
Dörder kişiden üç grup olacak. İsterseniz hemen grupları oluşturalım.
Tabii.
Ee, Tolga, Aybike, Oğulcan, Afra ilk grubumuz.
Hocam şimdiden size bir kanım kaynadı.
Delisin sen ya.
Oğlum aynı anda bir de bakıyorlar ya.
İkinci grubumuzu oluşturalım. Ömer, Sarp, Süsen ve Leyla.
Hadi buyurun cenaze namazına ya.
Kader bizi bırakmıyor be Ömercik. İlla didişeceğiz.
He he.
Kalanlar da son grup oluyor. Doruk, Asiye, Yasmin. E, kim eksik çocuklar?
Berk hocam, nöbetçi öğrenci o bugün.
Berk'e de söylersiniz, o da sizin grubunuzda.
Müjdeli haber.